TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
YouTube TV Kaya kanalından herkese merhabalar. Samsunspor'un Beşiktaş deplasmanı için İstanbul'dayız ve maç hikayemizde bu açılışla başlıyor. Önce güzel bir gezi, ardından stat manzaraları ve sonunda da stat içi görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. İstanbul'a her gelişimizde farklı bir noktayı geziyoruz. Bugün de Mihrabat Korusu'ndayız. Böyle Boğaz Köprüsü'ne nazır güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi de koruda gezeceğiz. Çok güzel bir ortam. Doğayla iç içe. Şimdi bu güzel görüntüleri izleyelim. Evet, Üsküdar'dayız ve karşımızda da maçın oynanacağı Beşiktaş Tüpraş Stadyumu var. İstanbul'un tüm güzelliği karşımızda şu anda. Evet, şöyle bir Kadıköy turu da attık. Şimdi Beşiktaş'a doğru geçiyoruz ve maç hikayemiz devam ediyor. Beşiktaş Çarşı Meydanı. Evet, meşhur ağaçlı yoldan stada gidiyoruz. Yanımız Dolmabahçe Sarayı. Beşiktaş taraftarı da artık stada doğru hareketleniyor. Ben Samsunspor taraftarının olduğu bölüme doğru geçeceğim. Bakalım oradaki durum ne? İşte karşılaşmanın oynanacağı Beşiktaş Tüpraş Stadyumu. Ve Samsunspor takım otobüsü de Tüpraş Stadyumu'na geldi.
Burada bekliyorum. Her iki takım da sırayla Tüpraş Stadyumuna giriş yapıyorlar. İstanbul'da galibiyeti kaçırdık ve geri dönüyoruz. Yani öyle bir duruma geldik ki artık beraberliğe sevinemez haldeyiz. Bugün de kaçan 2 puana yandık. Polat Yaldır. Ah diyelim genç kardeşimize, çok net bir pozisyonu kaçırdı ama başımız dik bir şekilde İstanbul'dan ayrılıyoruz. Bütün takıma sonsuz teşekkürler. Maç videosunu da izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.
TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.